Değerli izleyicilerim merhaba. PIRHANOGLUNUN Penceresi, Kur'an'ın Işığında Kavramlar bölümünden sevgiler, saygılar, esenlikler diliyorum. Yine yepyeni bir çalışmayla karşınızdayım. Bu programımızda Kur'an'da kalp kavramını işleyeceğim. Kalbin iki yüzü, biyolojik mucize ve manevi merkez olarak kalp. Kalbin maddi, biyolojik, fiziki işlevi ve özellikle de manevi durum üzerinde bir çalışma yapacağım. Kalbin maddi durumu, işlevi, kalbin manevi halleri nedir? Kalbi temiz olmak ne demek? Kalp kirliliği, kalp kararması, kalp daralması ne anlama geliyor? Kalp krizi nedir? Manevi olarak kalbin kriz geçirmesi ne anlama gelmektedir? Mutmain kalp, itminana ulaşmış kalp nasıl olur? Mühürlenmiş, kilitlenmiş kalp ne anlama geliyor? Marazlı kalp nedir? Kalbin hem maddi hem de manevi yönden marazlı yani hastalıklı olma hali nasıldır? Kalbinizin yönü doğru mu? Manevi kalbi temiz tutmanın yolları nelerdir? Aklın yönetim merkezi olan kalbinizi nasıl koruyabilirsiniz? Gerçek huzuru ve manevi derinliği keşfetmek için bu videoyu lütfen kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Bedeni manevi yönetim merkezi kalp karargahı, Allah'ın nazargahı olan kalp. Kur'an'da kalp duasıyla başlayalım. Evet, özünde sözünde iyi, sevgi ve merhameti sonsuz Allah'ın adıyla. Kalp biyolojik maddi bir organ, aygıt olarak işlevi. Vücutta kirlenmiş kanı toplar damarlara alıp akciğere gönderip orada kirli kan temizlenip oksijen aldıktan sonra atar damarla vücudun bütün organlarına, kılcal damarlara varıncaya kadar kanı iletir. Böylece vücut hayat bulur. Kansız hayat olmaz. Evet kıymetli izleyiciler, kalp bedende manevi olarak bir karargah durumundadır. Dolayısıyla da önemli bir merkezdir burayı. Bu merkezi ele geçirmek için de iki kuvvet, güç kuvvet vardır, karşıt kuvvet vardır. Birisi rahmani, biri şeytani. Hangi güç kalbi ele geçirirse ilkelerini, kurallarını koyarak bedeni yönetmeye kalkışır. Dolayısıyla da bizler kalbimize sahip çıkmalıyız ve kalbimizi rahmani olan güce yöneltmeliyiz. Evet, Kur'an'dan Kalp duası ile başlayalım. Ali İmran suresi 8. ayette Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Sadakallahul azim. Sözün doğrusunu Yüce Allah söyler. Şöyle dua ederler onlar, müminler. Rabbimiz bizi doğru yola ulaştırdıktan sonra kalplerimizi eğritme. Bize katından merhamet ver. Şüphesiz ki bolca veren yalnızca sensin. Evet, kalplerin saptırılması anlamındaki dualara geçmeden önce Peygamber Efendimizin de bu konuda bir duası var. Ey kalpleri elinde tutan Allah'ım, evirip çeviren Allah'ım, benim kalbimi dini İslam'a, hidayete sabit eyle diye dua etmiştir. Biz de bu duayı kendimize dua edinmeliyiz. Evet, kalbimizi mutlaka korumalıyız. Dış etkenlere karşı korumalıyız. Hem maddi hem de manevi beslenmesini sağlıklı yapmalıyız. Evet, burada kalplerin saptırılmasından da bahsediliyor. O da ayette ifadesini bulduğu gibi Estağfirullah. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Şüphesiz ki kafir olanları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. İman etmezler. Neden etmiyorlar? Ayetin devamında hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışavetin ve lehum azabun azim. Bu nedenle Allah onların kalplerini ve işitme yani duyu organlarını mühürlemiştir. Gözlerinde de manevi bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap da hazırlanmıştır buyuruyor. Şimdi ayete dikkat ederseniz şüphesiz kafir olanlar yani inkarcılar, onlara uyarsan da, onlara nasihat, öğüt versen de, bir takım dersler versen de, uyandırmaya çalışsan da onlar kesinlikle uyanmazlar ve senin tebliğine, davetine uymazlar. Neden uymadıklarında ayette Allah onların kalplerini mühürlemiştir. Acaba Allah onların kalplerini, o inkarcıların kalplerini mühürlediği için mi inanmamış oluyorlar? Hayır. Allah sonucu bildiriyor burada. Dolayısıyla da Cenab-ı Hak irade vermiştir insana, seçme kabiliyeti vermiştir. Seçimi insan yapmaktadır. Yani insan kalbini imana açması lazımdır. Çünkü inanmak fıtridir, doğuştandır, yaratılışta vardır, yani müsaittir. Dolayısıyla da Allah yolu göstermiştir, kişi seçimini yapar. Dilerse imana kalbini açar, dilerse açmaz. Dolayısıyla da burada kişiler kendi kalplerini kapattıkları için, yani inanmaya, tevhide, imana kapattıkları için o kendilerini ne yapmış oluyorlar? Sonuçta Allah da onların kalplerini mühürlemiş oluyor. Evet, demek ki kalplerin saptırılması duasında da geçtiği gibi Saf efendim 5. ayette geçen ne zaman ki onlar eğrildiler, yani hakikatten saptılar, Allah da onların kalplerini eğriltmiştir ve onları saptırmıştır. Yani kişi saptırılmasını isteyince, kalbinin de kapanmasını isteyince Allah saptırmış ve kalbini kapatmış oluyor. Bu ifadeyle birlikte düşünülüp anlaşılmalıdır. Yüce Allah hiç kimseyi durduğu yerde saptırmaz, kalbini kapatmaz, mühürlemez, kilitlemez. Kişi kendi istediğinden dolayı böyledir. Sapmayı dileyen, isteyen ve o yolda çaba sarf edenlerin bu niyetlerini onaylayarak istedikleri doğrultusunda sapmalarına izin verir. Yani kişi sapmak istediği için Allah onun sapmasına izin vermiştir. Yoksa Allah saptırıcı değildir. Diyeceksiniz ki burada niye Allah kişi kendini sapmasını istiyor veya kalbinin kapanmasını istiyor da o zaman Allah niye saptırıyor istediğinden dolayı? Çünkü Allah kişiyi serbest bırakmıştır. Sapanlar insanlardır. Bunu onaylayan veya buna izin veren ise Yüce Allah'tır. Yüce Allah çeşitli ayetlerde kimlere hidayet edeceğini beyan ederek bunu insanların istemesiyle ilişkilendirmekte, dileyene hidayet edeceğini, dileyeni ise saptıracağını, bakın dilediğini değil, dileyeni, isteyene hidayet edeceğini, isteyeni de saptıracağını, sapkınlığa layık olanları sapkınlıkta bırakacağını da böylece haber vermektedir bize. Evet. Devam edelim. Kıymetli izleyiciler, demek ki inkarcılar onları sen uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, iman etmezler. Neden? Çünkü imana, tevhide kalplerini kapatmışlar. Dolayısıyla da Allah onlara da böylece sonucu bildirmiştir. Bu nedenle onların kalplerini ve işitme duyularını mühürlemiştir Allah. Kişiler, insanlar kalplerinin mühürlenmesini istedikleri için Allah mühürlemiştir. Yine ayeti kerimede buyuruyor ki O kalplerde hastalık olanlar vardır. Evet, hasta. Yani biliniz ki kalbin bir maddi, fiziki, maddi olarak, biyolojik olarak hastalığı olduğu gibi işte bu nedir? Yetersiz beslenmeden tutun, sağlıksız beslenmeden tutun, efendim aşırı yemelerden, içmelerden, baskılardan, streslerden tutun vesaire. Kalp ne yapmış oluyor? Biyolojik olarak basınç görmüş oluyor ve dolayısıyla da stres neticesinde kalp krizine varıncaya kadar, hatta kalp operasyonu geçirmeye varıncaya kadar gitmiş oluyor. Şimdi maddi olarak böyle olunca da manevi olarak da kalpte hastalık vardır. Yani o inanmayan insanlar, inkar eden insanlar kalplerinde manevi hastalık, maraz olduğundan dolayı kalpleri kapalıdır ve de hastadırlar. Yani manevi kalp hastalığıdır. Evet, diyor ki fi kulubin maradun fezadehumullah maradan ve lehum azabun elimun bima kanu yeksibun. Kalplerinde bir hastalık vardır onların diyor. Allah da bu nedenlerle onların hastalığını artırmıştır. Yani kişi kalbin hastalanmasına müsaade etmiştir. Nedir? İşte o kalp hastalıkları nedir manevi olarak? Nifaktır, şikaktır, yalandır, haset, husumet gibi kötü duygu ve düşüncelerdir. Dolayısıyla da yalanlamaları sebebiyle onlar için elem verici, yani Allah'ın davetini veya peygamber elçinin davetini efendim yalan